Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan ve kısa sürede Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden biri olmaya başaran Emanet'te Yaman ve Seher'in hikayesi devam ediyor. Evlenerek yeni bir hayata başlayan çift artık
Balayına çıkmaya karar verdiler. Konakta yaşananlar ise hiç hayal etmedikleri gibiydi. Zuhal'in söylediklerinden sonra evden kovulması ve bunun üzerine yaptığı kaza her şeyi değiştirebilir. İkbal de Zuhal'in yaşadıklarından sonra intikam almaya karar verdi. Yeni planlarla birlikte bu evliliği bitirmek adına her şeyi yapacaktır. Ayrıca yeni gelişmeler de izleyicileri beklemektedir. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Güle güle.